Nedir? Oğlum konuşmayacak mısın? Bak bak gizemli hareketlere bak. Lan oğlum Sena'nın yanına gideceğim dedim. Ben de geleceğim diyorsun. Başka da bir şey söylemiyorsun. Nedir oğlum?
Sena'nın güvenlik soruşturması. Teknik takibe takılmış.
Nasıl yani, ters bir durum mu var?
Kaçakçılık dosyası. İşi organize eden adamla bir teması olmuş.
Ya bak bana şaka yapma. Zaten diken üstündeyim.
İşin boyutunu bilmiyoruz ama Sena'nın bu karanlık heriflerle bir hikayesi olmuş birader. Dur hemen enseyi karartma. İşin boyutunu bilmiyoruz. Belki başka bir durum var.
Nasıl lan? Nasıl olur lan bu?
Oğlum bir sakin ol, adamı pişman etme söylediğine. Kızın sabıkası yok. Suçu net değil. Hemen celallenme.
Lan ben nasıl atlarım bunu? Nasıl böyle bir hata yaparım?
Korkut, ortada bir şey yok. Yargısız infaz yapma. Git konuş bir Sena'yla.
Ya konuşacağım, konuşacağım. İki çift lafım olacak ona.
Ben kime ne diyorum lan?
Ömer ne diyorsun oğlum? Oğlum bu kız kimdir bilmeden etmeden ben evime aldım onu. Sormadan, soruşturmadan. Lan kalbimi açtım lan, dahası mı var? Sevdim ulan bu kızı, sevdim, sevdim.
Ya dur, nereye gidiyorsun sen? Dursana oğlum, bir sakin ol ya.
Ömer bak, karargaha bastılar oğlum. Sacide annenin yanına kadar sokuldular. Senin arabanın içine kadar girdiler lan. Nereden alıyorlar bu istihbaratı? Ha? Ömer söylesene, cevap versene bana. Nereden alıyorlar bu istihbaratı? Lan dosyayı görünce benim aklıma gelen senin aklına gelmedi mi sanıyorsun? Şu an edebinden, adabından susuyorsun. Ben seni bilmiyor muyum? Allah bilir ben bunu Korkut'a nasıl söyleyeceğim diye 40 kere düşündün lan.
Ömer, bak sen benim kardeşimsin. Allah senden razı olsun. Ne ayrımız ne gayrımız var, ne de bir gizlimiz. Ama bizim hata yapma lüksümüz yok. Biz bu hatayı yapamayız. Eğer biz bu hatayı yaparsak bunun bedelini sevdiklerimiz öder. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim, bundan sonrasına karışma. Bundan sonrası bende.